Merhaba değerli arkadaşlar. Önemli bir gelişme var. Branş öğretmenleri Ankara'da basın açıklaması yapacak. Rehberlik branşındaki arkadaşların Ankara'da basın açıklaması olacak. sekiz Mayıs tarihinde yerleşme sonuçları açıklanacak. O branş öğretmenleri Ankara'da norm güncellemesi için basın açıklaması düzenleyecek. E, biliyorsunuz kırk beş bin öğretmen ataması yapılmıştı. Her okula en az bir P D R öğretmeni demişti Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Fakat üç bin altı yüz dört kontenjan verildi ve bu beklentinin çok çok altında kaldı. Yani beklentinin yarısı denilebilir. O yüzden dolayı da, e, öğretmenlerimiz P D R normunun güncellenmesi ve ek atama istiyorlar. Bunun için arkadaşlar vakti olan, müsait olan herkesin gitmesini istiyorum. Çünkü sadece, e, P D R branşı için değil, diğer branşlar için de ek atama olduğunda herkes bundan pay alacak. Yani bir branş için yapılmayacaktır ek atama. E, şu anda evet ek atamayla ilgili bir haber yok kulislerde. Fakat olmayacağı anlamına gelmez. Biliyorsunuz ki bu sosyal medyadaki çalışmalar, gerek, e, fiili çalışmalar etkili oluyor. E, onun için bu, e, basın toplantılarına, bu mitinglere herkesin, e, eylemlere katılması gerekmekte. Atamaların daha da ek atamanın olması için ve atamaların da artması için Milli Eğitim Bakanlığı Psikolojik Danışma ve Rehberlik Normunun güncellenmesi ve ek atama talebiyle sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde saat on üçte Ankara'da başta olmak üzere birçok ilde eş zamanlı olarak derneğimiz öncülüğünde basın açıklaması yapılacaktır. Atanmış, atama bekleyen tüm meslektaşlarımızı ve öğrencilerimizi yapılacak basın açıklamalarına katılımlarını bekliyoruz denilmiş. Yani Türk P D R Derneği Başkanı Mesut Yıldırım bu konu hakkında bu açıklamayı yaptı arkadaşlar. Ee, P D R öğretmenleri ve diğer öğretmenler ek atama talebiyle seslerini duyurmaya çalışacaklar. Yani bundan sonra arkadaşlar, e, şurada seçime az bir süre kaldı. Dediğim gibi saha çalışmaları olsun, sosyal medyadaki çalışmaları olsun, fiili olarak düzenlenen mitingler olsun, basın açıklamaları olsun. Bunlar ne kadar etkili olduğunu gördük arkadaşlar. Ee, yani mücadele etmekten, çalışmaktan vazgeçmeyeceğiz. Mücadelemizi sürdüreceğiz. E, çünkü yapılan atama, kırk beş binlik atama çok çok az bir atama, ihtiyaca göre düşündüğümüzde çok düşük kalıyor. O yüzden Ne kadar çok mücadele edersek o kadar fazla bir kazancımız olur atamalara dair. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.